Siz engellediniz.
Olan ben Kürt oluyam, ben bir delikanlıyam.
Öyle görünüyor ki bugün P K K'liler dağdan silahlarıyla inseler önüne geçecek.
Olan ben Kürt oluyam, ben bir delikanlıyam.
Aman durun inmeyin diyecek.
Üstelik devrimciyem, sömürgecinin düşmanıyam.
Böyle bir niyet yok çünkü.
Üstelik devrimciyem, faşizmin düşmanıyam.
Çok açık söylüyorum. Kardeşlerimiz, yurttaşlarımız, Türkiye'de yaşayan herkesin bunu iyi anlaması, idrak etmesi lazım. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı P K K'nin silahsızlanmasını durdurmuştur. Önlemiştir. Dolmabahçe mutabakatında geldiğimiz o kritik noktada her şeyi tuzla buz ederek bütün süreci bitirmiştir.
Mardin yüce dağları, bozuktur tüm yolları.
Çünkü önüne gelen anketler, önüne gelen kamuoyu araştırma sonuçları bu sürecin ona başkanlık getirmeyeceğini görmüştür.
Dersim yüce dağları, bozuktur tüm yolları. İçe çekmem yağları, mahvederim yağcıları. İçe çekmem yağları, mahvederim yağcıları.
Ben başkan olamayacaksam, bu işten bana hayır yoksa masa niye olsun, süreç niye olsun, mutabakat niye olsun noktasına gelmiştir.
Olan ben Kürt oluyam, ben bir delikanlıyam. Olan ben Kürt oluyam.